Evet. Tepeye temkinli bir şekilde yaklaşıyorum. Çünkü e, tek başıma geldim. E, şu bölge bakın. Radar bölgesi diye geçiyor. Yani burada radar tepesi deniyor oraya. Orada askeri radar. Ege radar komutanlığının radarı var. Ama şimdi şu ileride açıkçası bir mağara gördüm. E, çok kararsızım. Şu Ağaçlık bölge var. Orada keçilerin olma ihtimali yüksek ee, ama ayı veya da bir kurtla karşılaşma ihtimali de yüksek. Çünkü Allah korusun burada bir şey olma durumunda kimsenin haberi olmaz. Ee, öyle bir bölge burası. Tehlikeli bir bölge. O yüzden e, dinleye dinleye gidiyorum. Temkinli gidiyorum. Aracım aşağıda. Çekebildiğim kadar çekeyim şöyle. Yani şu anda daha yüksek rakımlar çıkıyoruz. Tabi dediğim gibi kaç yılında işletildiğini bilmiyorum ama bir işletme olmuş burada. Taş ocakçılığı. Ama uzun zaman önce terk edilmiş anlaşılan. Burada herhalde daha farklı bir oluşum olduğunu düşündüler, kaya yapılarına bakarak. Çünkü sokulun türü kaya yapıları var burada. Belki sadece yol için kola almış kayalar da olabilir. Ama farklı bir düşünceyle de araştırma da yapılmış veyahut da bir işletme denenmiş olabilir. Hani buralara hiç gelinmemiş değil ama kim bilir kaç yıl önce gelindi en son. Onu bilmiyorum. Çünkü haritalara baktığımız zaman da haritalarda yer olarak hiçbir şey yazmıyor buraya. Yani ne bir eski taş ocağı diyor. Ne başka bir şey diyor. Hiçbir şey yazmıyor. Sürekli de temkinli gidiyorum tabii. Arkamı kolaçan ederek Sonuçta yaban hayatı, e, onların bölgesine giriyoruz. E, biraz da tedirginlik ondan. Yani bakın 1670 rakımda çıkarmış en güzelliğine bakın. Ve oksijen tabi azaldığı için e, nefes almakta zorlanıyorum. Normalde e, doğa yürüyüş yapan bir insanım ama evet şurada da bakın daha taze taze evet burada taze ke keçi kakaları var sürekli uçak geçiyor bu bölgeden şöyle uzakta gözüküyor bilmiyorum şu ilerideki mağara biraz tedirgin etti beni. doğa seviyoruz böyle. Mümkün olduğunca yapıyorum ama ilk defa bu kadar risk aldım. Çünkü ne diye belirsiz bir bölgedeyiz. Bu işte önceki maden ocağıyla da alakalı herhalde işletme ruhsatı olan bölgeler diye tahmin ediyorum. İşaretlenmiş kırmızı boya var yani. O boyalarda dikkat edin çıkmış zaten. Evet şu anda dağlık bölgeye çok yaklaştık. Daha önce Balıkesir'in dağlarında bulundum. Açıkçası bu kadar ürp hatırlamıyorum. Çünkü köylerden bayağı uzak bir bölge. Manzara yalnız muazzam. sadece doğa gezisi yani farklı bir şeyler aramak için gelmedim zaten farklı şeyler aramak için insan buralara gelmez burada benim amacım keşif belki şu anda radar kuleden dürbünle de izliyorlardır bilmiyorum hani buralarda öyle bir şey olmaz insanların kolay kolay girmeye cesaret edemeyeceği bir bölge Ama tabi ben normalde şu dağın üstüne de çıkarım ama dediğim gibi tek başıma olduğu için işte tedirgin oldum çünkü başıma bir şey gelmesi durumunda sadece konumun belli. Ee, haber alınamam durumunda e, yani tamam buraya intikal ettim ama bu da ne kadar sürer bilmiyorum çünkü olması gerek. Şöyle Yine hayvan dışkısı. yani bu canlı bir yaşam var aslında. Belki onların şu anda ortamlarına girdim Bu da nereden geldi demiş olabilirler. Ve taş ocağından kalma, şöyle gösterelim. Açıkçası daha tarafa pek gitmek istemiyorum. Aracım şurada. Mesafe biraz açıldı. Yani keşfetmeyi, doğayı görmeyi, öğrenmeyi seviyorum. Kendimde maden ile ilgili olduğum için daha güvenli geldi bana o taraflardan. Hayvanların şey, girmek için. Geçelim. Çok güçlü düz Sesleri algılamakta da zorlanıyorum. Yani dediğim gibi çok yüksek bir akım burası. Baktığımız zaman işte ayanın, yani radar tepesine yakın bir nokta dağın üstüne de çıksam herhalde en yüksek noktalardan biri olur burası. Burayı merak ediyordum. Yani şeyden gözüküyor burası. Belirli bölgelerde bunların şey devamı gözüküyor. Diğer tarafı buna büyük ihtimal. Şehre bakıyor da. Bilmiyorum çıkabilir miyim sadece. Dağın diğer tarafından herhalde bu şekilde biz buraya görüyoruz diye tahmin ediyorum. Oraya çıkma imkanım olursa buradan da bir çekim yapayım. Şimdilik sonlandırayım çekimi. Tekrar devam edebiliriz çekime.